Şu anda bulunduğumuz yer Uludağ'ın güney yamacında, 1120 metre rakımda, Keles'e bağlı Gököz köyünde ve Gököz Göleti'nin hemen kıyısındayız. Bence Türkiye'nin saklı cennetlerinden bir tanesi ki bunu da National Geographic'in Ocak 2013 sayısında Türkiye'nin en romantik 10 kış rotasından birisi seçilerek, şu anda gördüğünüz bu manzarayı da zaten anlatmaya gerek yok, seçilerek bunu da tescillendirmiş oldu. Burası küçük bir köy. Müzeyyen Senar'ımız, Cumhuriyetimizin divası Müzeyyen Senar'ımızın da doğduğu köy aynı zamanda ve kırsal turizmle, alternatif turizmle de son yıllarda popülaritesi her geçen gün artan bir turizm cenneti haline geldi. Buraya herkesin bir geliş nedeni var ama biz doğadaki eviniz diyoruz. Bizim sloganımız da aynı zamanda budur. Gerçekten doğayı her yönüyle yaşayabiliyorsunuz. Doğada birçok şeyi tecrübe edebiliyorsunuz. Eğlenmek için geliyorsanız gerek adrenalin yüklü aktiviteleri yapabiliyorsunuz. Dinginlik için geliyorsanız yine olta balıkçılığı gibi, sandalla gezmek gibi, doğa yürüyüşleri gibi şeyler yapabiliyorsunuz. Aktiviteler yapabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra romantizm zaten bu panoramada olmazsa olmaz. Gerçekten romantizmin adresi aynı zamanda. Bunun yanı sıra her yaş grubuna hitap ediyoruz. Hobi bahçeleriyle, aktiviteleriyle, doğal yöresel lezzetleri tattırdığımız mutfağımızla herkesin bir geliş sebebi var. Hem yurt içinden hem de yurt dışından oldukça misafirimiz var. Yurt içinde konaklamada İstanbul ağırlıklı, hatta İzmir'de sayabiliriz. Oldukça orada da popüler. Günübirlikte Bursa ve yakın çevresindeki iller ağırlıklı olmak üzere. Yurt dışından da Kuveytliler özellikle çok popüler Kuveyt'te. Tesisi de neredeyse onların ifadesiyle söylüyorum, bilmeyen yok diyorlar. Bu bizim için oldukça gurur verici. Ama bunun yanı sıra Hem Avrupa'dan hem de Uzak Doğu'dan da misafirlerimiz var. Sadece Orta Doğu değil. Bence sadece bunu Bursa için değil, birçok yer için söylemek mümkün. Çünkü gerçekten öyle bir ülkede yaşıyoruz ki her tarafı saklı cennetlerle dolu. Ama Gököz bunların içinde gerçekten ayrıcalığı olan bir yer. Ve Bursa turizmini 365 güne yayabileceğiniz, ki bu proje Bursa'da turizmin hem de kırsalda 365 gün yapılabileceğini ispatladı. Hem Bursa için hem de Türkiye için turizmin 365 gün yapılabildiği bir yer olmaya aday. Ama bunun için bazı altyapı ihtiyaçlarına ihtiyacımız var. Burası Türkiye'de gerçekten sadece yaz için değil, kış turizminde alternatif destinasyonlarından olmaya aday bir yer. Birçok kış aktivitesini yapabiliyoruz. Karda oynayabiliyoruz, kızakla kayabiliyoruz, traktörle kızak safari yapabiliyoruz. Bunun yanı sıra ATV safarları zaten 365 gün yapabiliyoruz, son derece popüler. Trap atıcılığı gibi avcılık merakı olanların da yine bu hevesini karşılamış oluyoruz. Ayrıca buranın şöyle bir avantajı da var. Uludağ Kayak Merkezi'ne sadece yarım saat mesafede. Kayak Merkezi Uludağ'ın kuzey yamacında, burası güney yamacında kalıyor. Kayak yapmak isteyenlere buradaki ulaşım imkanlarını da biz sağlayarak, organize ederek son derece güzel, çok farklı bir alternatif kış tatili yaşatabiliriz. Burada kardan adam yapmaktan tutun, kar topu oynamaya, kızakla kaymaktan tutun, birçok karla ilgili hevesimizi, coşkumuzu karşılayıp kayak yapmak istiyorsak Uludağ Kayak Merkezi'ne de transferini sağlayarak o sporu da yapmasını sağlayabiliriz. Burada misafirlerimizin en çok yaptığı şeylerden bir tanesi bu muhteşem manzarayla birlikte fotoğraf çekilmek. Çünkü eşsiz anları artık unutulmaz hale getirmek için birçok fotoğraf çekiyorlar. Hatta bizim gönüllü tanıtım elçilerimiz aslında gelen misafirlerimizdir. Onların sosyal medyada paylaştıkları fotoğraflar, videolardır. Gerçekten unutulmaz fotoğraflar, muhteşem fotoğraflar yakalanıyor. Her sabah özellikle saat 9.30-10'a kadar müthiş bir dingin görüntüsü vardır Gököz Göleti'nin ve Uludağ'ın onun üzerine yansımasıyla oluşan eşsiz bir manzarası vardır. Şu anda gerçi tamamen buz tuttu. Bunun da farklı bir keyfi var. Belli bir kalınlığa ulaştıktan sonra, güvenlik kalınlığına ulaştıktan sonra buz üzerinde yürümenin inanılmaz heyecanını da yaşayabilirsiniz.